Arkadaşlar bu görev part üç nasıl yapılır hemen gösteriyorum.
I won't be stopped by such insignificant creatures. Give it up, Octavius.
Bugün kuzenim yok.
It won't be a stretch to defeat you.
Tek yapıyorum.
Octopus, get him! You won't get away with those pieces, Doctor Octopus.
Şu an ben mavi olanım arkadaşlar. Yani mister Fantastic.
Alter your shape and
Evet arkadaşlar. Şöyle olduk. Bura biraz komik şeylere dönüşüyor ya. Şimdi
A most impressive laboratory, Doctor Richards, for such an inferior intellect.
bakın Doktor Octopus'a
I'll be taking my
çıkardı arkadaşlar.
far substantial.
Girdi oraya da. Her yeri mahvetti ya. Ama biz buradan geçeriz.
He's heading for the roof. Let's get after him, Cap.
Niye bu buraya geldi? Evet kalktı gördüğünüz gibi. Burada açıldı hemen. mister Fantastic olalım. Ya bu karakterlerin ben Türkçesini bilmiyorum. O yüzden öyle diyorum.
Arkadaşlar bunu da part yapabilirim. Bu bölüm bu bölümü yapmak uzun sürüyor o yüzden. Bunu da e, ilk bölümkü gibi part part yapabilirim. İki partla. Ama arkadaşlar oh iyi ki buradasın Kaptan Amerika. Ha. Şöyle hemen arkadaşlar. Şunlar bir çekilsin. Hop. Hop sıra şunda. Buraya bir asansör geliyor.
An elevator? This is the quickest way to the roof. I, um, call it
Arkadaşlar abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı da unutmayınız. E ben bir... Bakın hala Doktor Octopus gülüyor.
There he is!
Ama sonra da biz geldik.
Stop this. No time. He gets away with those pieces now, we might never get them back.
Doctor Octopus is getting away! You'll need to glide across that gap to catch up with him.
Aa. Ya yine mi? Sinir oluyorum şuna.